Merhaba, iyi akşamlar. T R G O günlük grafik. Şimdi T R G O otuz bir Mayıs'tan beri bir videosunu çekmedim. Bayağı da oldu. Aşağıda üç lirayla izliyorduk. Ee, üç lira civarında devamlı alımlar geliyordu T R G O'ya. Piyasa orada pek e, hoşnut olmuyordu fiyattan ve alıcılar bunu bir fırsat olarak görüyordu. Bu sefer yalnız iki seksen dört civarından geldi. Yani e, ben video çekmediğim zaman üç lirayı kırdı. Bir miktar daha aşağı doğru fiyat hareketi yapıp oradan bir toparlama var. Şimdi yukarı doğru bir akım var ve devam ediyor T R G O'da. Yani aslında borsanın, e, borsanın durumu çok da iyi değilken Temmuz başından beri yukarı doğru zorlayan senetlerden bir tanesi. Bir trend çizilir mi? Yani isterseniz çizersiniz ama yirmi güne denk gelir. Hiç elinizi yormayın. Doğrudan burada yirmi gün ortalaması üç otuz yedi aşağıda takip edilir. üç otuz yedinin altında fiyat hareketi olmadıkça olumlu, pozitif olarak değerlendiririz. üç otuz yedi kırılırsa işler biraz sıkıntılı açıkçası olabilir. Yani onu yüzde yüzü yok ama bu işin bakın yirmi üstel önemli bir üstel. Yani kırılıyorsa orada dikkat etmek lazım. E, dolayısıyla altta destek yani ana olarak aslında üç otuz yedi var. Üstünde böyle çok sıkıntılı olan varsa, parası sıkıntılı olan böyle çabuk hareket etmek isteyen varsa onlar üç elliyi de kullanabilirler. Yani üç elli aşıldıktan sonra e, bir on kuruş on iki kuruş daha aşağı fiyat hareketi olabilir. O da yüzde dörde üçe dörde tekabül ediyor. yüzde üç civarına tekabül ediyor. E, yani kimisinin parası kıymetlidir. Bir şey diyemezsiniz. Yukarıda olumsuz bir şey var mı? Yani aslında var. beşinci gün bugün. beş gündür üç altmış üç deneniyor. Olmuyor yani üç altmış üçün üstünde iki yüz gün ortalaması, bakın şu siyah olan üstünde bir kapanış alamıyoruz. Ya çok olumsuz değil. Şimdilik çok olumsuz değil en azından. Destek kırılmadıkça, yani özellikle üç otuz yedi destek kırılmadıkça çok olumsuz diyemezsiniz böyle bir şey. Ama takılması da biraz şey, ya hadi arkadaş işte hava güzel yani güneş açtı biraz. Yani yap işte ne yapacaksan gibi bir hissiyat veriyor bir taraftan. O yüzden önümüzdeki günlerde üç altmış üçün üstündeki kapanış, arkasından üç yetmiş birin geçimi ve üç doksan iki dörde kadar bir alan var arkasında, bir daha o alan değerlendirilebilir. Bu alan yani direnç kırılırsa, kırıldıktan sonra. Bu arada temettüsü burada yanlış yazıyor olabilir. yirmi dört Ağustos on dokuz değil miydi? on dokuz Ağustos sonu diye hatırlıyorum ama ben mi yanlış biliyorum acaba? Burada yirmi dört Ağustos yazmışlar. <clears throat> Verdim onu bilmiyorum. Burada bazen şaşırıyor yani şeyler, günler. Yani Turkcell'de de benim bildiğim on üç Ağustos temettü. Hatırlıyorum, öyle hatırlıyorum. Burada şey dört beş şey beş Ağustos yani bugün diye yazmış. Bilemiyorum onu, artık siz takip edin. Yani yakın zamanda olumlu bir şey olursa işte bilanço milanço belki o eşiklerin açılması aşılması da kolay olur. Yani iyi bir e, haber veya bilanço gelirse.
Bir hacim var yükselen, yükselen fiyatlara yükselen hacim eşlik edecek. İşte tam kitabi yükselen fiyatlara yükselen hacimler biraz eşlik ediyor ama şu tepede e, görüyorsunuz yavaş yavaş biraz daha izleyici pozisyona geçmiş yatırımcı. Ya ben öyle yorumluyorum. Yanlış da yorumluyor olabilirim. Bana göre şu an piyasa izliyor, bakıyor. Yani çok fazla böyle yiğit kalmamış toplayan. Biraz bir bakalım bakalım yani e, var mı hareket, olacak mı o, kırılacak mı o iki yüz gün gibi bir durum. Onun için bu iki yüz gün üstüne çıkıldığında bu hacim tekrar bir kontrol edin. Yani burada aylık ortalamanın yirmi iki yirmi üç milyon lotun üstüne tekrar hacimler yükseliyorsa demek ki o iki yüz gün bekleniyormuş kırılması diye düşünebilirsiniz. E, o yüzden takip etmek lazım. Ama şu an diyorum bakın pozitif. Yani bir e, boğa piyasası var T R G O'da. O boğa piyasası da sürüyor. altmış üç R S I güzel, güçlü. E, momentum fena değil. E, bakıyorsunuz M A C D iyi, o da pozitif. Ne zaman kesmiş M A C D? yedi sekiz Temmuz'da kesmiş. sekiz Temmuz'dan beri neredeyse bir aydır pozitif bir M A C D ve pozitif bir R S I görünümüyle yola devam ediliyor. Ufak bu şunlar saatlikler falan da oluyor işte. Yani oradaki yetmişin üstüne çıkan saatliklerin düzeltmesi. Gördüğünüz salınımlar. Herhangi bir anlam e, taşımaz. Özel bir mum formasyonu e, yok. Tek sıkıntı işte şu dediğim gibi üç altmış üçte o fitillerin uz-, uzaması falan biraz sıkıntı. Umarım orayı da atar da haftaya bir daha e, dört civarında anlatırız. Herkese iyi akşamlar.